Şimdi şahsı adına lehinde konuşmak isteyen Kırıkkale Milletvekili Mehmet Demir'e söz vereceğim. Buyurunuz Sayın Demir. Sayın Demir, süreniz 5 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2017 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu tasarısının 3. turunda şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. 2017 yılı bütçe görüşmelerinin ülkemize, milletimize, demokrasimize ve ekonomimize hayırlı olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Geçen hafta Kırıkkale'mizden iki tane genç kardeşimizi, İsa Nazlım ve Özgür Mutlu kardeşimizi şehit olarak Hakk'ın rahmetine uğurladık. Buradan şehit kardeşimin ailelerine ve ülkemize başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Konuşmamın hemen başında 2017 bütçe tasarısının hazırlanmasında emeği geçen başta Maliye Bakanımız olmak üzere tüm bakanlık mensuplarına, Plan Bütçe Komisyonu'nun başkan ve üyelerine, tüm bakan ve milletvekili arkadaşlarıma, bürokratlarımıza teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ile 15 Temmuz darbe girişimi gecesi sokağa çıkan milletimiz tanklara, uçaklara, helikopterlere karşı göğsünü siper ederek ülkemizin bağımsızlığına, birliğine sahip çıkmıştır. 7'den 70'e milletimizin destansı girişimiyle püskürtülen darbe girişiminde başarılı olamayan şer odakları Türkiye aleyhine özellikle ekonomik alanda bir takım girişimler ile operasyon yapmaya çalışıyorlar. 2002 yılından bugüne değin uygulamaya koyduğumuz reformlar sayesinde ülkemiz ekonomisinin güçlü temellere dayalı sağlam bir ekonomi olduğu içinden geçtiğimiz bu günlerde bir kez daha ortaya çıkmıştır. 2008 yılındaki küresel krizi hafif atlatan ülkemiz son zamanlardaki ekonomik hareketlenmelerini, kur dalgalanmalarını da hafif şekilde atlatacaktır. Ne Avrupa Birliği, ne uluslararası derecelendirme kuruluşları, ne başka bir örgütlenme bizim bu kutlu davada yürüyüşümüzü engelleyemeyecek. Bu şer odakları diğer alanlarda başarılı olamadıkları gibi ekonomik alanda da başarılı olamayacaklar, bizi mağlup edemeyeceklerdir. Sayın Başkan, değerli milletvekili, Daha önce denediler. Başaramadılar. Çünkü milletine inanan bir liderimiz var. Liderine güvenen de bir milletimiz var. Ne yapsalar boş. Bu ülkeyi zafiyete düşüremeyecekler. Bu ülkeyi bölemeyecekler. Bu da böyle biline. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 14 yıllık AK Parti iktidarlarında ülkemiz çağ atladı. Gerek demokratikleşmede, gerekse ekonomik gelişmelerde ülkemiz dünyanın sayılı ve saygın bir ülkesi haline geldi. Sayın milletvekilleri, bu hiç de kolay olmadı. Hafızamızı tazelersek 27 Nisan e-muhtırasını yayınladılar. 363 kişilik AK Parti grubuna Cumhurbaşkanlığı seçtirmemek için 367 garabetine imza attılar. AK Parti'yi kapatma davası açtılar. Gezi ayaklanmasına kalkıştılar. 6-7 Ekim'de haince milleti sokaklara çağırdılar. 17-25 Aralık ve 15 Temmuz darbe girişiminde bulundular. Ama liderimizin cesaretiyle, milletimizin de büyük desteğiyle başaramadılar. Çünkü AK Parti milletinden alan, milletten yetki alan milletin ta kendisidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 3 Kasım 2002'den önce ekonomik krizlerin yaşandığı, anayasa kitapçıklarının havada uçuştuğu, IMF kapısında yatıp kalkan bir Türkiye'den IMF'ye borç veren, IMF'ye borcunu kuruşuna kadar ödeyen, katrilyonluk nemaları ödeyen, uzaya uydu gönderen, yerli savaş helikopterlerini üreten, yerli tankları üreten, ilk yerli savaş gemilerini yapan, ilimiz Kırıkkale'nin de gururla ürettiği, gururu olan milli piyade tüfeğini yapan, insansız hava araçlarını üreten, Marmara'yı yapan, Avrasya Tüneli'ni yapan, havaalanları yapan, düble yollar yapan bir ülke haline geldi. Ülkemizi dünyanın sayılı ülkelerinden biri haline getiren liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bakanlıklarımızın ve ilgili bağlı kurumlarının 2017 bütçesinin hayırlı olmasını, bakanlıklar